Efendim altılı masa toplandı. Aday belirlendi. Ama İYİ Parti'de kriz çıktı. Çünkü Meral Akşener toplantı öncesinde Kılıçdaroğlu aday olursa, masa Kılıçdaroğlu'nu kabul ederse partisine sormamış, partisinden yetki almamış. Masa Kılıçdaroğlu'nu kabul etmiş, Kılıçdaroğlu'nu aday göstermek istiyor İsmail Saymaz'ın haberine göre. Ama Meral Akşener ben bunu partime sormak zorundayım diyor. Pazartesiye kadar mühlet veriliyor. Tabii ortak bir metne imza atılmış. Kılıçdaroğlu'yla ilgili herkes tamam demiş. Ama şimdi Meral Akşener'in de orada imzası varsa gidip partisine ne soracak? Burada da bir saçmalık var. Meral Akşener Mansur Yavaş İmamoğlu diyor. Masadaki Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu, Temel Karamollaoğlu ve ismini sürekli unuttuğum kusura bakmasın. O siyasetçi de ne diyor? Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi Meral Akşener diyor ki pazartesi tekrardan toplanalım, tekrardan açıklayalım. Ya arkadaşlar Allah aşkına. Ya Kılıçdaroğlu uzaydan gelmedi. Son dakika masanın ortasına zonk diye indirmediler. Meral Hanım zaten sen biliyordun Kılıçdaroğlu'nun aday olmak istediğini. Zaten toplantıya başladı, Kılıçdaroğlu'nun adı geçiyor. Toplantı bitiyor, Kılıçdaroğlu'nun adı geçiyor. Kaç aydır Kılıçdaroğlu'yla yatıp kalkıyoruz. Ya bunu hiçbir partililerine sormadın. Ya da acaba son ana kadar Mansur Yavaş veya Ekrem İmamoğlu üzerinde yoğunlaşalım. Hani ağırlığımızı koyalım, son ana kadar belki hani ikna ederiz. Masada da baktılar ki herkes Kılıçdaroğlu dedi. Şimdi diyelim toplandılar. Eyvallah. Ve dediler ki biz karşı çıkıyoruz. Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istemiyoruz. Ne olacak? Çoğunluk Kılıçdaroğlu dediği için Kılıçdaroğlu aday olacak. Şimdi diyelim ki İYİ Parti'nin Meral Akşener'in istediği olmadı. Bu sefer İYİ Parti sandığa gitmezse %5 oranında oyların düşeceği söyleniyor. Sandığa gitmezse veya diyelim ki gitti. Gittiği halde Kılıçdaroğlu kaybetti. Dönüp İYİ Parti'yi suçlayacaklar. Yani bu toplantı her türlü formalite olmuş oluyor. Dönüp sonunda İYİ Parti'yi suçlayacaklar. İYİ Parti de diyecek ki ulan biz bunu kabul etmesek, desek ki kardeşim biz Mansur Yavaş'ı veya Ekrem İmamoğlu'nu istiyoruz. Kılıçdaroğlu da demiş ki onlar benim belediye başkanlarım. Onlar yerinde duracak. O zaman Meral Akşener'in kendine aday göstermesi lazım. Başka türlü olmaz. Böyle bir şey de olmayacağına göre mecbur hani Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday gösterecek, kabul edecek ama mırın gırın ediyor gibi bir şey oluyor bu.
Yani bir taraftan kabul etmese, İYİ Partililer sandığa gitmese, seçimi kaybetseler ihale İYİ Parti'ye kalır. Bir taraftan da hemen kabul etse, seçimi kaybetseler Meral Akşener'e dönüp ya sen neden baskı yapmadın, yeterli otoriteyi sağlamadın derler. Acaba zaman kazanmak için ya da bilmiyorum kendi kitlesine, sonuçta bunlar siyasetçi. Bakın ben elimden geleni yaptım ama olmadı mı demek için böyle bir şey oldu. Anlamak mümkün değil gerçekten ya. Ya burada önemli olan kimin aday olduğu değil arkadaşlar. Önemli olan artık bu sistemin, bu enkazın kalkması. Artık şu aday olsun, bu aday olsun, şuna oy vereyim, buna oy vereyim. Artık bunları geçelim ya. Artık bunlar arkadaş ya adam tutmuş senin boğazını sıkmış, tamam mı? Halkayı her geçen gün biraz daha böyle küçültüyor. Nefes almakta zorlanıyorsun. İnadım inat diyorsun, ben buna oy vermem. Oğlum işin sonunda öleceksin lan. İşin sonunda öleceksin yani. Neyin kafası bu? Neyin kafası bu? Allah Allah. Biz diyoruz ki bir sistem değişsin. Biz diyoruz ki bu hırsızlık, yolsuzluk olayları artık bitsin, son bulsun. Birileri artık buna darbe vursun. Yeter artık desin. Artık para halkın cebine girsin. 3-5 kişi, bir takım, troll ordusu bunların cebine küfür ettikleri yerden para girmesin diyoruz. Adam hala diyor ki ben şuna oy vermem, ben buna oy vermem. Ya sizce de saçma değil mi bu abi? Sizce de saçma değil mi? Peki ne düşünüyorsunuz? İYİ Parti ne der? Mesela bizim göremediğimiz olur ya, sizin düşündüğünüz, abi bak şu da olabilir, bu da olabilir dediğiniz varsa buyurun arkadaşlar yazın.
Depreme maruz kalan kardeşlerimizin gönülleri naz makamındadır. Onların gönülleri Rabbe karşı kırık, devlete karşı buruk, hatta biraz da öfkeli olabilir. Ancak bu kırık
Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'in depremzedelerin kalbi gönlü naz makamıdır. Onların kalbi Allah'a karşı kırık, buruk ya da devlete karşı işte sinirlidir, buruktur, kırıktır bir şeyler söylemiş işte. Cübbeli Ahmet de demiş ki burada Mehmet Görmez şirk koşuyor Allah'a karşı, devlete karşı da burada vatana ihanet vardır falan filan. <laughs> Ya, lan. <laughs> Değişik kafalar. Ya kardeşim Allah aşkına bırakın naz makamını. Ya kardeş çadır yok çadır. Mehmet Görmez. Sen kalktın dedin ki 6 gün deprem bölgesindeydim, su yoktu su. Yok Allah'a karşı burukmuş. Devlete karşı kırıkmış. Ya geçin bunları abi geçin. Ne naz makamı? Nazı mı kalmış lan, 50 bin insan ölmüş. Nazı mı kalmış?
Daha bir sürü kayıp var. Enkaz kalkmış cesetler kayıp. Nerede belli değil. Aileler diyorlar burada kalıyorlardı. Enkazdan çıkmadılar. Neredeler bunlar? Birileri de çıkıp diyor ki efendim DNA testi alarak kan man bir şeyler alarak gömüyoruz. Neyini alıp gömüyorsun? Nerede bu kadar ceset? Kasabet derdinde bunlar. Şimdi bunların bir de tartışması. He. Yok bunu vatana ihanet sayalım. Yok bunu şu sayalım. Yok bunu. Ya bırakın bu işleri abi Allah aşkına ya. Bırakın bu işleri. Allah'a karşı kalpleri kırık. Niye kırık? Niye kırık? Depremi Allah yaptı diye değil mi? Sağlam yapsaydınız binaları da yıkılmasaydı. Niye Çin'dekinin kalbi Allah'a, onların Allah'a yok derler. Hatay Ezrin'dekinin kalbi <coughs> Allah'a karşı kırık değil. Hı? Niye Hatay Ezrin'dekinin kalbi Allah'a karşı kırık değil de İskenderun'dakinin, ne bileyim Antakya'dakinin, Samandağ'dakinin, Gaziantep'tekinin kalbi Allah'a karşı kırık veya buruk? Sen işini düzgün yap. Rüşvet alma, rüşvet verme. Hırsızlık, yolsuzluk yapma. Malzemeden çalma. Ne kalbin Allah'a karşı buruk olsun, ne de devlete karşı kırık olsun. Heh. İş geliyor gene devleti yönetenlere. Tamam mı? Gücü elinde bulunduranlara. Bu binalar dikilirken görmezden gelenlere. Bu her parti için önemli. Her parti için. Sadece ben CHP'si, AKP'si demiyorum. Kim varsa. Yani olayı sadece Allah'a götürmeyin. Lütfen. Ha yarın öbürsü gün zaten AKP seçimi kaybederse Allah bilir. Belki de hepiniz vatana ihanetten yargılanacaksın. <laughs> Lan oğlum var ya. Efendim deprem bölgesinde kaybolan çocuklar. İddialar 1000'e yakın çocuğun kaybolduğu. Bakanlık 292 diyor. Derya Yanık mecliste diyor ki efendim 39 vaka var. Şimdi 1000'e yakın çocuk iddiası var kayıp. Bakanlık 292 çocuk kayıp diyor. Derya Yanık Aile Bakanı da diyor ki sayı 39. Birbirini tutmuyor. Konuyla ilgili gazetemizin yazarı Tuluhan Tekeloğlu 1000'e yakın çocuğun kayıp olduğu yönündeki iddialar var. Aile ve Sosyal Bakanlık 292 diyor. Yani eğer diyor 1000'e yakın çocuk, kayıp çocuk varsa dehşet verici. Korucu aile yönetmeliğinden bahsediyor. Neden bu kadar hızlı? Bu yönetmelik neye göre ayarlanıyor? Çocuklar korucu ailelere veriliyor diyor. Ahbap da bu konunun üzerine gidiyoruz diyor.
İşte öte yandan Derya Yanık, Aile ve Sosyal Bakanı mecliste kayıp çocuklar iddiasıyla ilgili efendim çocukların önemli bir kısmının sağlık kuruluşlarında olduğunu varsaydıklarını. Tamam, bir varsayım üzerine konuşuyor. Net bir bilgisi yok hanımefendinin. Yaşamını yitiren çocukların kimliklendirilmesi sürüyor. Çocuklar diyor sağlık kuruluşlarındaysa tedavilerini takip ediyoruz. Taburcu olmuşlarsa hemen kuruluşlarımıza alıyoruz. Bir de sağlık kuruluşlarında olduğu halde yoğun bakım tedavisi devam eden kimliği tespit edilememiş çocuklarımız var. Şimdi bakanların açıkladığı verilerin çok çelişkili olduğunu söyleyen CHP'li Nazlı Aka, sürecin başından beri 1800'ün üzerinde 1900'e yakın çocuğumuzun ailelerine kavuşturduk diyorlar. 1800 ile 1900 arasında 100 hayattan bahsediyorsunuz. Daha Gaziantep'ten Sakarya'ya cemaat yurdunda gönderilen 9 çocuğun akıbetini bilemiyoruz. Biz haberini yaptığımızda birileri gelip yorumlara yok efendim öyle bir şey yalan malan demişlerdi. Al mecliste konuşuluyor bunlar. Mecliste. Yalan olan haber mecliste konuşulur mu? He salak ana. Bir de kimliği henüz tespit edilemeyen 83 çocuktan bahsediyorlar. Kimlikleri nasıl hala tespit edilemedi? CHP'ye iletilmiş 39 vaka daha var diyor. Yani arkadaşlar bir sınavı daha kaybettiler. Hatta Nurdağı'nda iki tane çocuğun kayıp olduğu, hastaneye götürüldüğü ama hiçbir hastanede bulunamadığından da bahsediyor bu haberin içerisinde. Daha öncesinde okumuştum. O çocuklar da nerede? Onlar da yok. Çocuklar nerede? Hı? Bu çocuklar nerede? Enkaz altında kalıp yani hala çıkamayanlar var. Enkaz kaldırılmış ama sanki yer yarılmış yerin içine girmişler. Anlamak mümkün değil yani. Acaba bu kamyonlarla enkazları götürdüğünüz yerlerde tekrardan bir arama yapsanız belki yani beton, demir diye cesetleri atmış olmayasınız. Ya da DNA testi, kan tahlili almadınız, direkt gömdünüz. İki seçenek var. Ya bunları enkaz moloz niyetine dozerlerle kaldırdınız, kamyonlara yükleyip ölen insanların bedenlerini buralara attınız ya da ölüleri DNA testi veya işte kan tahlili bu tarz şeyler almadan, örnekler almadan gömdünüz. Başka nasıl anlatabileceksin bunu? Ya da bu çocukları birileri kaçırdı, Siz farkına varamadınız. Düşündürücü. Efendim Hatay'da depremden 33 saat sonra yıkılan binanın enkazından kurtarılan 5 kişilik Öcal ailesinden Sude Lal Öcal 19 yaşında hastaneye götürüldükten sonra kayboldu. Alın size haber. Haber haber üstüne geliyor. Efendim aileyi kurtaran ekiplerden belediye işçisi İbrahim Konuk. Sude'yi enkazdan çıkardığımızda vücudunda çizik bile yoktu. İki kez kalbi durdu, çalıştırdılar ve hastaneye götürdüler. Günlerdir kurtardığımız çocuktan haber alamıyoruz. Düşünmekten uyuyamıyorum. Psikolojim çöktü. Sağlam çıkardığımız çocuk hiçbir yerde yok. Şimdi Aile Bakanımız Derya Yanık'a sormak lazım. Nerede? Nerede? Madem siz çocuklarımız sizin elinizde tedavi altında diyorsunuz ya. Hatta tedavisi bitenleri koruma altına alıyoruz diyorsunuz ya. Bu çocuk 25 gün oldu. Depremin 25 gün, 25. mi 27. günü. Depremden 33 saat sonra çıkartılmış. Bu çocuk yok. Nerede 19 yaşındaki kızımız? Derya Yanık Hanım. Nerede bu kız? Bir sormak lazım. Abi ya çürümüşlük ya, yemin ediyorum yani artık bunun adını koyamıyorum ya. Ya abi bir yer dökülür ama diğer yerler sağlam kalır dersin ki abi yani bak buralar sağlam. Depremde yıkılan o binalar gibi komple yıkılmışsınız ya. Ya bu kadar olur mu ya? Ulan Kızılay'ınız çadır satıyor. Kan satıyor. Depremzedenin gönderdiği kıyafeti satıyor. Depremde enkaz altından çıkan çocuklarımız kayboluyor. Aile Bakanı'na soruyoruz, varsayımlarla konuşuyor. Erdoğan çadır isteyene küfür ediyor. Yani bilmiyorum gerçekten. Biliyorum da bilmiyorum. Bilmemek iyidir ya. Vallahi bu ortamda bilmemek iyidir. Sonra da dönüyorum o depremzedelerin Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan diye bağırmalarına bakıyorum. Hı. Reis, reis 200 lira ver reis, sahliye, sahliyeci. Böyle neyse. Efendim günün ilerleyen saatlerinde sürekli haberler geliyor. Biz de önümüze çıkan haberleri okuyoruz. Şimdi bu altılı masa Kılıçdaroğlu konusunda hemfikir olmuş. Masadaki 5 kişi okey diyor, 5 parti. Bir tek Meral Akşener okeylemiyor. Ama imza atmış. Nasıl olmuşsa anlamak mümkün değil. Neyse.
Gelelim bu Meral Akşener İYİ Parti'nin toplantısına. Şimdi Kılıçdaroğlu'na 5 parti okey verdi. Herkes mutlu ama İYİ Partililerin yüzü asık. Konuyla ilgili İYİ Partililerin atmış olduğu tweetler. Millet ne derse o olacak. Bunu kim demiş? İbrahim Özkan. Ümit Dikbayır, İYİ Partili. Biz bu kutlu yola çıkarken sadece ve sadece milletimize söz verdik, güvendik, andolsun şart olsun milletimizi yanıltmayacağız. Milletimiz ne derse o olur. Efendim İYİ Parti Mali İşler Başkanı ve Sakarya Milletvekili Ümit Dikbayır sonradan da millet 5'ten büyüktür diyerek masayı gösteriyor. Masadaki 5 parti ne yaparsa yapsın, biz kendi yolumuzda gideceğiz mi demek istiyor. Yani Allah Allah. Apoletlerini sök dedik sana diyor birisi. Biz Yasin Öztürk, Tamer Kayaalp de diyor ki biz apoletlerini sök diyoruz, sen esas duruş istiyorsun bizden. CHP'liler dışında Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanacağına inanan bir kişi görmedim sokakta. Tabii. Seçmeni Erdoğan ile Kılıçdaroğlu arasına sıkıştırmamak için üçüncü aday şart oldu. İkinci tura çıkan seçimi kazanır. Yoksa bir 5 sene daha ah vah ederiz diyor. Gelelim buradaki habere. Metin Ergün, bazen gerçek komutan olmak için apoletlerden vazgeçmen gerekir. Küçük hesapları bırakıp büyük resmi, gerçek tehlikeyi görmemiz lazım. Allah Allah. Şimdi burada bir haber var. Meral Akşener'in masadan kalkmak istediği ama zorla ikna edildi. Artık masada kim Meral Akşener'i ikna etti de vazgeçirdi? Orasını önümüzdeki günlerde gelen kulis bilgileriyle öğreniriz arkadaşlar. Yani bilmiyorum, gerçekten çok saçma sapan bir şey oldu. Halkın ümidini, umudunu iyice kırıyorsunuz. Yani bu kaçıncı toplantı? Hala bir aday üzerinde adam gibi anlaşamıyorsunuz. İnsan ya gerçekten rahatsız ediyor ya. Bilmiyorum, ben rahatsız oluyorum ya. Herkes birbirini tanıyor. Siz bu ülkede yıllarca siyaset yapmış insanlarsınız. Bu zamana kadar beklediniz. Ulan son toplantı, son toplantı, son toplantınızda bile hala bir aday belirleyemiyorsunuz. Ya abi siz yıllarca aynı ülkede siyaset yaptınız, meclistesiniz. Yani, ya da aklıma şu geliyor, maalesef bunu düşünmek zorundayım. Bunların hepsini yöneten güç karar veremiyor. Evet, karar veremiyor. Erdoğan'ı da, altılı masayı da, Türkiye'deki bütün siyaseti yöneten güç daha Erdoğan'ın gitmesine karar veremedi. Gitsin mi gitmesin mi diye düşünüyor. Bunlar da ne yapsınlar? Oradan bir şey gelmeyince Bu mırın kırın ediyorlar. He, toplanıp toplanıp yiyip yiyip kalkıyorlar. Biri börek getirir, biri çörek getirir, biri kısır getirir. He. Biri oradan yoğurt getirir. <laughs> Ulan yoğurt dedin de böyle hakiki köy yoğurdu olacak, tamam mı? Yoğurdun üstüne ekmeği doğrayacaksın. Yoğurdu dökeceksin, bir de toz şeker. Çocukken ne yerdik be? Ey gidi günler. Efendim 15 Temmuz gibi yeni bir darbe mi geliyor? Ülkede seçim atmosferinde neler olabilir? Sosyal medyada bu tarz paylaşımlar var. Onlardan bir tanesini okuyacağız arkadaşlar dilimiz döndüğünce. Erdoğan'ın sandıkta kaybedeceği kesin. O halde Erdoğan ne yapacak? Seçim öncesi hangi planları devreye sokacak? Bir kere ben katılmıyorum. Reisin sandıkta kaybetme gibi bir durumu yok. Onu bize Allah gönderdi. Allah gönderdiğini, desteklediği kulunu hiçbir zaman mağlup etmez. Gelelim konumuza. Önce şundan mutabık kalalım. Erdoğan'ın seçimi kaybetmek gibi bir lüksü yok. Onun için seçimi kaybetmek varlık yokluk meselesi. Kaybettiği anda yandaşlar dahil bütün bürokrasi sırtını çevirecek. Çok iyi biliyor. Bunun anlamı uluslararası mahkemeler dahil yargılanmak ve mahkum olmak. Öncelikle şunu söyleyeyim. Erdoğan benim gözümde kesinlikle bir suç işlemedi, işlemez. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan anasından doğduğu gibi saf, temiz, günahsızdır. Çünkü Kabe'ye gitmiş, hacca gitmiş. Hacca giden adam da günahları affedildiğine göre reisimizin günahı yok. Ha belki bu depremden dolayı, ufak bir gecikmeden dolayı günahhanesine günah yazılmış olabilir. Allah razı olsun deprem bölgesinde 200 lira para dağıtarak da o sevap ve günahı dengelediğini düşünüyorum. Konumuza devam edelim. Bütün pisliklerin ortaya çıkması demek. Durum böyle olunca Erdoğan'ın seçimlere giderken şapkasından bir tavşan çıkarması lazım. Ancak bütün anketler Erdoğan'ın ve ortağı MHP'nin baş aşağı gittiğini gösteriyor. O anketler stajyerlerin yapmış olduğu anketler. Sen saraydakilerin yapmış olduğu anketleri bir gör bakalım. Bir gör bakalım. Normal şartlarda seçimleri erteleme imkanları yok. Hukuksuz da olsa ertelemeleri durumunda önümüzdeki süreçte depremin faturası vatandaşın sırtına daha fazla binecek. Bu da iktidarın aleyhine olacak. Özellikle deprem sonrası toplumda büyük bir tepki var. İnsanlar sadece enkaz altında ölmedi. Ulaşamadığı için binlercesi donarak öldü. Binlercesi de kayıp. Apar topar topladıkları enkazla birlikte çöplüğe atıldılar diyor. Ben kesinlikle katılmıyorum. Böyle bir şey olmadı. Yani deprem bölgesinde kayıp olanlar belki Allahü Teala tarafından koruyucu melekler, Urfalı göldeki balıklar, tamam mı? Balıklı göldeki balıklar belki de gittiler, bu insanları enkaz altından kurtardılar. Şu anda Allah'ın koruması altında olabilirler.
Efendim, toplumda öfke çok büyük. Statlar hükümet istifa diye inliyor. Artık insan içine çıkamıyorlar. Deprem bölgesindeki ziyaretlerindeki kalabalıklar hep organize. Emin misin? 200 liraya kim gider orada reis reis diye bağırır? Bu gerçekte onları öfkelendiriyor. İktidarın seçimi kaybedeceği artık kesin gözüküyor. Erdoğan'ın yeni bir tırnak içinde Allah'ın lütfuna ihtiyacı var. Üstelik seçimden önce. Çünkü başka çaresi yok. Bu konuda MİT'in çeşitli senaryolar üzerinde çalıştığını biliyoruz. Bu senaryolardan biri de darbe planı var. Nasıl mı? Aktarayım. Plan halkın kendisine olan öfkesinin lehinden kullanma şeklinde özetleyebilirim. İlk bakışta size tuhaf geliyor. Kendilerine yönelik öfkeyi kendi lehlerine nasıl kullanacaklar? Yani eğer böyle bir şey varsa, olursa Gezi Parkı'nda zaten gördük. Yani. Aynı karşıdan esen rüzgarı uygun şekilde kullanarak ilerleyen yelkenli gibi. Şimdi planı biraz daha netleştirelim. Plan 1 Kasım 7 Haziran arası yapılanlar biraz farklı işleyecek diyor. Toplumdaki bu öfkeyi kanlı sokak hareketlerine dönüştürecekler. Öfkeyi statlardan sokaklara taşıyabilirler. Yağmalar, yıkmalar yaşanabilir. Cinayetler planlanabilir. Siyasi cinayetler olabilir. Suikastler hem iktidar cenahında hem de muhalefet cenahında olabilir. Hedef tam anlamı ile kaos yaratmak olabilir. Amaç ise darbeye zemin hazırlamak olabilir. Artan cinayetler ve kanlı sokak hareketleri ile darbe zemini olgunlaştırılmış olabilir. Ve ordu Başkomutan Erdoğan önderliğinde darbe yapacak. TSK Başkomutan Erdoğan'a bağlılığını ilan edecek. Bütün yurtta sıkı yönetim ilan edilecek. Seçimler tarihi belirsiz bir şekilde askıya alınacak. Muhalifler teker teker toplanacak. Gerçekten buna inanıyor musunuz? Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan gerçekten o kadar kötü biri mi? Allah'ım sana sığındım. Ya Rabbi. Sen kuru iftiradan koru. Ağzını açan hapse atılacak. İktidar medyası da İletişim Başkanlığı'nın emri ile yoğun propaganda yapacak ve darbeyi tutuklamaları meşru gösterecek. Dış düşmanların ve içimizdeki uzantıların ülkemizi karıştırmak istediler. Ama reisimiz ve kahraman ordumuz gereğini yaptı diyecekler. Böylelikle 15 Temmuz'un daha geniş kapsamlı ikinci ayağı tamamlanmış olacak. Ülke tam anlamı ile dikta rejiminin geçmiş olacak. Plan bu. Ya da planlardan biri bu diye düşünüyorum. Evet. Dediği gibi Erdoğan seçimleri kaybedemez. Böyle bir lüksü yok. MİT'in Erdoğan'ın önüne çok farklı planlar koyduğunda şüphe yok. Bakalım hangi plan devreye sokacaklar seçimlere giden bu 2,5 ay sıcak olaylara gebe, haberiniz olsun diyor.
Bunu sosyal medyada gördüm, okumak istedim. Ama böyle bir şey olabilir mi? Ben kesinlikle katılmıyorum. Bir ikincisi, eğer 15 Temmuz planlı bir darbe ise, birileri planladıysa bu 15 Temmuz'u ve 15 Temmuz'dan sonra da Rusya'nın, İran'ın, işte Amerika'nın bu işin içinde parmağı var deniyorsa, bugün aradan 25 gün geçmiş. Yani hangi ülkeler? İspanya, Amerika deprem bölgesine Sahra Hastanesi kuruyor. Değil mi arkadaşlar? Ve onların askerleri oralardalar. Gelmişler. Bilmiyorum yani, çok tuhaf geldi bana. Bu yazıyı okuduktan sonra mesela Hatay sokaklarında geçen bir video vardı. Askerler geziyor. Kimin askerleri, neyin askerleri belli değil falan. Gidiyor bir kel bir muhabir arkadaş soruyor. Sizin burada ne işiniz var? Bankamatikten para çekiyorlar falan. Tuhaf. Yani bu ortamda böyle bir şey olabilir mi? Sizce olabilir mi arkadaşlar? Bence mümkün değil. Yani reisimiz Recep Tayyip Erdoğan düşünmüyorum yani böyle bir şey müsaade etmez. Allah Allah, düşündürücü.